İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. P K K'nın feshinden sonra Ankara'nın yol haritası ne olacak? Ankara, P K K'nın kendisini feshetmesinden sonra yürürlüğe konacak yol haritasını belirledi. Sürecin bütün pratik adımları atıldıktan sonra devlet sırayla üç adım atacak. Eve dönüş. İlkin P K K üyelerinden teröre bulaşmamış olanların geri dönmelerine fırsat veren hukuki düzenlemeler yapılacak. Üçüncü ülkelere gidecek olanların geçişi sağlanacak. İnfaz düzenlemesi. Genel af düşünülmüyor ancak kapsamlı bir infaz düzenlemesi hazırlanacak. kırk iki ve altmış altıncı maddeler. bir Ekim'de meclis açıldıktan sonra yeni anayasa gündeme gelecek. Yeni anayasa taslağında kırk iki ve altmış altıncı maddelerde değişiklik öngörülüyor. Eğitim öğretim hakkını düzenleyen kırk ikinci maddede resmi dilin yanı sıra ana dilde eğitim verilebilmesine anayasal güvence sağlanacak. Şu an bu maddeye göre okullarda Türkçeden başka bir dilde eğitim verilemiyor. Vatandaşlığın tanımlayan altmış altıncı maddede ise herkesin etnik kökeni ve dini mensubiyetine bakılmaksızın eşit haklara sahip Türk vatandaşı olduğu yönünde düzenleme yapılacak. Böylece Türk vatandaşlığının etnik kimliklerin üzerinde ve ondan bağımsız olduğu vurgulanmış olacak. Hali hazırda bu madde Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür deniyor. Bu arada Ankara'da Alevilerle ilgili de bir hazırlığın olduğu ifade ediliyor.